Yok. O yapamadıysa ben hiç yapamam yok. Öyle bir şey yok. Benden geçti artık. Geçti benden demeyeceksin. Kimse beni anlamıyorun modası geçti. Kimse bana destek olmuyor, kimse bana güvenmiyor diye diye ayağına sıkmaktan vazgeç. Kafanda ürettiğin olumsuz seslerden vazgeç. Senin enerjini bölen. Şükretmeyi unutma ama en az yakıştığı yerdir burası. Buradan şükret. Bunu da yapamazsam hayatım kararacak, hayatım bitecekten vazgeç. Neler yapmadım, neler yapamadım da kararmadı hayatım, Allah'a şükür. Bak buradayım. Vazgeç. Hayalini baltalamaktan, kendini kesmekten vazgeç. Öğrenmeye doyma. Kendini hissetmeye doyma. Aklından geçenlerin, hissettiklerinin sen olduğunu asla reddetme. Kendini keşfetmeye devam et. Çünkü bu sizin hayatınız. Bu hayat sizin. Onu kimseye teslim edemezsiniz. Onu kimsenin avuçlarına bırakamazsınız. Onu yalnızlığa mahkum edemezsiniz. Açlığa, sefalete, fakirliğe mahkum edemezsiniz. Onu aza köle edemezsiniz. Böyle bir hakkınız yok. Bu sizin hayatınız, bu hayat sizin. Onu layıkıyla yaşamak için bir şeyler yapmalısınız. Ona layık olduğunu vermek için bir şeyler yapmalısınız. Bu sizin hayatınız. Onu kimsenin eline terk edemezsiniz. Kimse size sizin hayatınızı erteletemez, erteletememeli. Kimse sizin daha mutlu, daha zengin, hayatın tadını daha çok alarak yaşama isteğinizin önünde engel olamaz. Kimse sizin hayatınıza sizden daha çok sahip çıkamaz. Buna izin vermeyin. Bu sizin hayatınız. Bu hayat sizin. Buna izin vermeyin. Buna izin vermeyin. Size belki dinleyenleriniz olmuştur. Çok seviyorsunuz diye hatırlatmak isterim. Başkalarından farklı işler yaptığınız için sizi hep suçlarlar. Size hep laf sokarlar. Lüzumsuz soru sayısı artar. Manasız gülüşmeler başlar. Sen bir şey anlatıyorken etrafta bir iki tane insan göz göze gelir, göz teması kurar. Biri sana ya evet sürekli sana hep haklısın der ya da saçmalama ne biçim iş falan der. Ne yapacaksın ki bu kadar parayla? Parayla saadet mi olur der. Her şey para mı der. Sana der ki paraya tapıyorsun. Paranla her şeyi yapabileceğini zannediyorsun der. Sana der ki mezara mı götüreceksin?
Kefenin cebi yok biliyor musun der sana. Sana bunu söyleyen kimse, onu böyle oturt karşına, gözlerinin içine bak. Ona de ki, bana benim hayatımı değiştireceğini ümit ettiğin bir çift lafın varsa söyle. Yoksa sus ve git. İlaveten şunu söyleyin ona. Deyin ki, birader, çocuğunu hastaneye götürüp de çıkaramadığında, karın seni parasızlığın için terk ettiğinde, çocuğun ayakkabısı olmadığı için ya da yırtık olduğu için 23 Nisan gösterisinde en arkaya atıldığında, sen bunu gördüğünde, karın parasızlığı yüzünden dışarı çıkamadığında, çocuğun senden 50 kuruşluk çikolatayı isteyip de oğlum yarın alırız dediğinde, ailen, sen, çocuğun dışarıda, sokakta, herkesin içinde aşağılandığında, küçümsendiğinde, gururu kırıldığında sana bu sözleri de hatırlatırım deyin onun gözünün içine baka baka. Bu kadar yürekten söylememin tek nedeni var. Ben yaşamadığım hiçbir şeyi anlatmıyorum. O yüzden ailenizin kıymetini bilin. Artık vazgeçemezsiniz. Hepinizin sorumlulukları var. Söylüyorum, size de bir kez daha söyleyeyim. Toprağın altında ölen 301 tane adam var ya, onlara karşı bir sorumluluğunuz var, olmalı. Onların yetim bıraktığı çocuklara karşı bir sorumluluğunuz olmalı. O acılı anneye karşı, acılı eşe karşı bir sorumluluğunuz olmalı. Baba ne olur ölme diyen çocuk var ya, baba ne olur çık gel diyen çocuk var ya, ona karşı bir sorumluluğun olmalı.
Kocamla oğlumu toprağın altında birbirlerine sarılmış halde buldum diyen kadına karşı, eşe karşı, anaya karşı bir sorumluluğun olmalı. Anadolu'da açlığa, sefalete, yokluğa, yoksulluğa, fakirliğe, yalnızlığa mahkum edilmiş çocuklara, kadınlara, kızlara, erkeklere karşı bir sorumluluğun olmalı. Babasının ya da abisinin ya da kocasının parasına mahkum yaşayan kızlara karşı bir sorumluluğun olmalı. Onlara da gidip ümit olmak zorundasın. Onlara da gidip hayal olmak, hayal kurdurmak zorundasın. Onlara da gidip gelecek olmak zorundasın. Sorumluluğun var. Artık vazgeçemezsin. Bu ülkeye, bu ülkede yaşayan insanlara, bu topraklara karşı sorumluluğun var. Bunu asla göz ardı edemezsin. Artık vazgeçemezsin. Benim size olan inancım tam. Benim size olan inancım sizin kafanızdaki tüm endişelerden daha büyük. Benim size olan inancım sizin tüm yenilgilerinizden, tüm vazgeçişlerinizden daha güçlü. Benim kazanabileceğinize olan inancım, ben yapamayacağım sanırım dediğiniz anlar var ya, bu ve benzeri anların hepsinden ama hepsinden daha, daha, daha kudretli, dayanabileceğinize, sonuna kadar götürebileceğinize, hak ettiğinizi düşündüğünüz hayatı ellerinizle kazanabileceğinize olan inancım tam. Etrafınızda sizi seven insanlar var. Onların da size inancı tam. Ailenizin de size inancı tam. Benim size olan inancım tam. Benim sizden minik olduğum tek bir şey var. Gözyaşlarınız. O yaşlar geldiğinde uykusuzluktan, başaramamaktan, yine olmadıdan, çalışmaktan ama becerememekten akıtın. Akıtın ki gitsin. Akıtın ki sabahleyin uyandığınızda daha büyük bir güçle, daha büyük bir azimle, daha büyük bir şevkle hayata akmaya devam edin. Benim size olan inancım tam. Geriye bir tek şey kalıyor. Sizin kendinize inanmanız. Kendinize çok inanın. Kendinize tam inanın. Sakin olun ve her şartta çalışmaya devam edin. Gerisi gelecek. Kazandıklarınıza siz bile şaşıracaksınız. Şimdi varsa diye söylüyorum. Düştüğünüz yerden kalkma zamanı.
Kaçtığınız düşüncelerle savaşma zamanı. Sustuklarınıza konuşma zamanı. Vazgeçtiğiniz ne varsa onları geri çağırma zamanı. Sevip de söylemediğini arama zamanı. Seni seviyordum ben, seni seviyorum diye. Terk ettiğin ne kadar hayalin varsa onları yeniden kucaklama zamanı. Kaybettiğin kendini bulma zamanı şimdi. Geçtiğin kendine sahip çıkma zamanı. Dinlemeden, anlamadan, korkarak vazgeçtiğin yollara elinde kılıç yürüme, koşma zamanı. Mahvettiğin hayatına layık olduğunu verme zamanı. Öldürdüğün kendine diriltme zamanı şimdi. İnsan en öldüğünü zannettiği an dirilmeye en yakın anını yaşıyor. O zaman ölmeden pes etmek yok. Ölmeden vazgeçmek yok. Ölmeden kaybetmek, kaybettim demek yok. Ölmeden mücadeleyi bırakmak, mücadeleden kaçmak yok. Ölmeden susmak yok. Aşık olmadan, aşkını söylemeden ölmek yok. Kazanmadan, kazandım demeden ölmek yok. Şimdi gidin. Kazanmanız gereken insanları kazanın. Kazanmayı öğretmeniz gereken insanlara kazanmayı öğretin. İnşallah siz de kazanmaya devam edin. Çok teşekkür ederim.